Ketken.
Hmm.
Xo'tanga ketib shu e, shu Xitoy hukumati dadamni o'lim jazosiga mahkum qilib, shu chog'da bizga xat bizga uchur kelgan chog'da e, Xo'tanda beshinchi kesibga yetdik.
Hmm. Hmm. U shu u chog' qaysi Xitoy hukumati Sheng Shicaymi, kim u chog'da nima qilgani?
U, u chog'da e, Sheng Shicay, Sheng Duban deydi.
Hmm. Ha, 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 Sheng Dubanmi kimdi?
O
Hmm.
Shu chog'larda yangi qurilgan hukumat nima bilan bitishibdi ekan.
Hmm.
Gomindang hukumati bilan bitishib, u chog'da Go Gongsandang degan kommunist hukumat texi Lanzhouga kelmagan.
Hmm. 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 Ha, ha, ha.
Ichkari Xitoy
Ya mening deganim aslida dadilarining kallasini keskini, ya'ni ya'ni kesti deyilgini.
Paxtliq chakman chaponim bor ekan.
Hmm.
Yangi olgan.
Hmm.
Shuni söktürüp, aş kepek altınni, aş qancha jin keldi kepek altını eslarning ichiga paxta chaponni hammasi sepib, ustiga yana paxta qo'yib biroz tikivatgan.
Hmm.
Butun mening yo'g'on to'nim hammasi kepak oltin. Nima o chapan.
Bu oltin chapan nereden de?
Bu choponni
Türkiye'de.
Hı.
Ruslar. Shu choponni men Hindiston chegarasiga o'tib olgandan keyin buni qanday olaman deb bir uy o'zim ayrim bir kiraga o'zim shu yerda ko'ydirdim.
Hı.
Ko'ydirib hamma chopon ko'yganida oqtasgan hamma oltin tashladi. Tushdi hammasi.
Hı, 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 hı.
Uni zargarga olib borib mana eritib jiqib bergan dedim.
Hı.
Qancha oltin bo'ldi.
Hı, hı.
Shu choponni men kiyib o'n to'qqiz kun pishadi minib Hindiston chegarasiga o'tgandan keyin qarasam mushu oqim qonab, qon, yara, bu ko'nglakni chaplashib shunday yara bo'lib ketibdi.
Ucu.
Chunki har manganda, har
Oltin yomon narsa ekan, ha?
Hmm.
manganda gup gup urdi bu.
Sürküdü. Sürk.
Ha.
Ha, ig'i oltin.
Oltin eski odam urdigan oltin degan, ha, eski narsa ekan.
Ha.
Ha.
Shu oltinni men әкеліп
Hmm.
<laughs> Keşmir degan yerda endi eritib yana jiqsini setib Bombayga keldim.
Hmm. Ha. Ha, ha. Ha. Ha.
Hammasida men bundan aeroplan bilan oğlum, hozir doktor bu.
Hmm. Hmm, hmm.
Ha, bu kızım.
Hmm, hmm.
Bu, bu ayolim.
Hı hı. Hmm.
Mama mening Bir üç yaş, dört yaştaki vaqtim.
Kichik ha. Ha.
Mau on bir, on iki yaştaki vaqtim.
Ha.
Mau on altı yaştaki vaqtim.
Ha.
Bu Qashqardan chiqadigan bir hafta evvel tartılgan resim.
Ha.
Bir hafta.
<laughs>
Bu komp şey e, konferansta şey verildi. E,
Ma ma nima deyman? Ma Ayso Yusuf Alptekin bu? Bu kim?
he?
Ma kim? Ayso efendim.
Esa Alptekin. Ma bana Tang Jingren'in hediyesi.
Ha.
Bu gilem bu. Bu Tang Jingren degan e, Xitoyning Prime Ministeri.
Ha.
Bu bu gilemni to'qitib, bu o'zi Isa Yusuf Alptekin
Ha. Ha.
suratiga gilam to'qitgan. Tang Jingrenning xotirasi.
Bu Tayvan Tayvan vaqtidagimi yoki shu nima vaqtimi bu? Qachonlik vaqt bu?
Shu o'choqda shu Gomindang Tayvanninki.
Ha.
Tayvan vaqtida.
Ha.
Bu mening qaynotam.
Ha.
Mening xonimning dadasi.
Ha. Simjanbay.
Ha, Samijan bay.
Ha. Semijanbay. Ha.
Ya, ma mening dadam Ahmet Paxta.
Ha. Ha.
Ma G'ulomidin Paxta.
Bu ne tatlı resim bu?
Ha, bu mu? Bu İstanbul tartılgan.
İstanbul'da. Ha.
Bu ben Germanya'da okudum ya bu ben e, bu radyo istasyonları işletme tekniki okugan ben.
Hı. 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 Hı.
Ben de radyoda bu Amerika'nın en küçük İkinci Dünya Harbi'nin Hitler'in radyosundan küçük radyo.
Hı. Hı.
Bu ben, bu mu ben?
Ha. Ha. Ha.
Şu radyoda ben iki yıl işledim.
Ha.
İşlep qarasam on altı tilde biz neşriyat qilamiz.
Ha.
Qarasam bu nihoyatda o'qigan professorlarning maqolasi deydi.
Hı.
Bir tingshab boqay dedim.
Ha.
Hammasini tingladim.
Hı.
Keyin meni şeyga qo'ydi.
Hı.
Voy bu siz hamma tilni bildi ekansizg'u.
Ha.
O'zbekchasi bilsiz, qirg'izchasi, qozoqchasi, Unda bo'lsa siz bularni tekshiring, siz anglang.
Ha. Qozoqchasi. Ha. Hı. Ha. Ha.
Shuniki biz neşriyat qilyapmiz, shu neşriyatdan qandoq keldi deb biz bizningki konsulxonamiz qayerda bo'lsa bo'lsin, Rossiyadagi u yerga xat yozib, uni bizga evatidi.
Hı. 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 Hı.
Sizning ovoz bundoq eshitildi.
Ha. Hı.
Shuni siz tekshirib ko'radi.
Hı.
Hammasini tekshirib dedi, to'xtab tur, ben bir yezib boqay dedim.
Hı.
Keyin bir maqola yasab, bularning ichida Yahudilar, bizning tilni yaxshi biladigan Yahudilar jiq ekan.
Ha.
<laughs> U cho'ng ish ekan ular.
Ha, ha.
Ular ko'rib debdi, bu odam ishga yaraydigan odam ekan. Buni ular boshqa qilibdi hukumat. Siz buni radioga elab ishga qo'ying, u texnikdan chiqsin u.
Ha, ha. Ha. Ha, ha.
Texnik emas, şey, jurnalist
Ha, ha.
bo'lib ishlasin deb ular boshqa qilibdi.
Hmm. Hmm.
Ular meni shu injenerlikdan chiqarib meni şey qo'ydi.
Hmm. Hmm.
E, jurnalist, maqola yozadigan.
Hmm. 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 Hmm.
Endi bir ikki maqola yozsam, ularga bek yarabdi.
Hmm.